Bir estetik ameliyata girerken veya hastalar bir estetik ameliyatla ilgili e, danışmanlık alırken aslında bütün her şey konuşmaların sırasında kafalarındaki şey şudur, soru şudur. E, ben ameliyattan sonra neye benzeyeceğim? E, nasıl bir işlem yapılacak? Özellikle yüz bölgesindeki ameliyatlarda e, bu oldukça önemlidir. En çok e, yüz bölgesinde uygulanan işlemler e, bildiğiniz gibi burun ameliyatları, çene ameliyatları, yüzün toparlanması ameliyatları e, gibi ameliyatlardır ve hastalara e, bir plastik cerrahlar bunların çeşitli Photoshop yöntemleri yardımıyla, e, Photoshop benzeri programlar yardımıyla göstermeye çalışırlar. Ancak bu e, genellikle hasta için yeterli gelmez. Photoshop zaten çok e, mantıklı değildir. Hastaya çok e, sahte görüntüler gösterebilir. Yani hasta beğenmeyebilir bile Photoshop'taki görüntüyü. Çünkü doktor ondan daha iyisini yapabilecek olsa bile Photoshop'taki görüntü yeterli olmayabilir. Bu da hastanın kafasında sorularla ameliyata girmesine yol açar. Ee, yine meme büyütme ameliyatlarında hastaların kafasındaki soru şudur. Bana hangi protez uygun? Damla protez mi? Yuvarlak protez mi? X marka mı? Y marka mı? Ee, iki yüz C C mi? iki yüz elli C C mi? üç yüz C C mi? Bunu tabii ki sütyen üzerinden göstermek, giysinin içine bir şeyler sokarak göstermek veya e, deneme protezleriyle göstermek çok mantıklı değildir. Hastanın birebir kendi vücudunda bunu görmesi gerekir. Vectra üç D sistemi, üç boyutlu görüntüleme sistemi, e, plastik cerrahların bu e, sorununa, hastaların bu sorununa e, çok yardımcı olan bir yöntemdir. E, yöntem üç boyutlu fotoğrafların çekilmesi ile yapılır ve üç boyutlu fotoğraflar ile hastada e, özel program yardımıyla işte burun ameliyatı yapılıyorsa burun programı, çene ameliyatı yapılıyorsa çene programı veya meme büyütme ameliyatı yapılıyorsa meme büyütme ameliyatı programı ile hastaya ameliyat sonrası gösterilir. Burada meme büyütme ameliyatlarında hastaya koyulacak protezin tipi, markası, şekli, e, büyüklüğü bellidir. Yani X markanın işte damla protezinin üç yüz elli C C'sini koyarsak böyle olur. Y markanın yuvarlak protezinin iki yüz elli C C'sini koyarsak böyle olur. Ve hasta bunu birebir, e, bilgisayarda üç boyutlu görüntüsü üzerinde yandan, önden, alttan, her pozisyondan, istediği her pozisyondan sonucu görebilir. Bu tabii ki bizim işlerimizi çok büyük oranda kolaylaştıran bir şey. Çünkü, e, hastanın aklında hep şu vardır. Acaba onu değil de şunu koydurduysam, koydursaydım ne olurdu? İşte bunu ameliyat öncesinde böyle bir kafasında düşünce kalmadan gösterebilmek çok önemlidir. Yine, e, burun ameliyatlarında E, hastalar bazen keşke burnumu birazcık daha kaldırsaydım. Ama onu birazcık daha kaldırıldığı zaman önden görüntüsünü nasıl hayal edebiliriz? Veya çeneye bir protez koyulacak. İşte beş milimetre mi, yedi milimetre mi? beşi koyarsak nasıl olur, yedi milimetreyi koyarsak nasıl olur? Photoshop programıyla bu gösterilemez. Halbuki üç boyutlu programlarla bunu birebir göstermek mümkündür. Tabii ki önemli olan sonuçta doktorun becerisidir. Bu işi nasıl yapabileceğidir. Ama bu tür programlar doktor da ne yapabileceğini gösteriyorsa hastaya ameliyat sonrası hakkında oldukça iyi fikir verirler ve özellikle hem hastanın hem de doktorun ameliyatın yöntemi ve kullanılacak teknikte, e, kullanılacak ürünlerde e, yapılacak şekilde en iyi kararı vermesini sağlar.